Değerli din kardeşlerim, Allah'ın rahmeti, bereketi ve hidayeti hepimizin üzerine olsun. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, kim namaza kalkmak için güzel bir abdest alıp, abdest aldıktan sonra kıbleye doğru yönelip, ellerini açıp şu duayı okursa, Allah Celle Celaluhu mahşer alanında ahirette o kuluna diyecek ki, cennetimin 8 kapısı sana açık. Hangi kapıdan dilersen içeri gir, gir diyecek. Peki dua hangisidir? Şimdi o duayı okuyacağız değerli din kardeşlerim. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne seyyidena Muhammeden Resulullah. Allahümme cealni minet tevabine ve cealni minel mutatahhirin. Bir kişi ellerini açıp bunu okursa her abdestten sonra inşallah.